Hafta başından, hatta geçen haftadan bu yana aktarmaya devam ediyoruz. İlaç fiyatları ile ilgili bir takım değişiklikler yaşanıyor. Onlardan biri de Sosyal Güvenlik Kurumu'nun bir Ekim, yani dün itibariyle uygulamaya koyduğu ilaçta taban fiyat uygulaması. İşte o taban fiyat uygulamasına on sekiz eczacı odası düzenledikleri basın toplantısıyla tepki gösterdi. İlaçta taban fiyat uygulamasına göre hasta eğer taban fiyattan farklı bir ilaç isterse aradaki farkı cebinden ödemek zorunda kalacak. Ve Eczacılar Odası başkanlarına göre hastaya bu durum yüzde yirmi ila yüzde yüz yirmi oranında ek yük getirecek.
Taban fiyat uygulamasıyla aynı etken maddeyi içeren eşdeğer grup içerisinde en ucuz ilaç S G K tarafından ödenecek. Bu fiyatın üstündeki ilaçlar içinse hastalar cepten daha fazla ödeme yapmak zorunda kalacaklardır.
Sosyal Güvenlik Kurumu'nun sağlık uygulama tebliğinde yaptığı değişiklikler bir Ekim'de hayata geçiyor. on beş grup ilaç için geçerli olacak taban birim fiyat uygulamasıyla antibiyotik, tansiyon, kalp, şeker, mide gibi önemli ilaçlar alırken ödenen katkı payı artacak.
Hastanın ilacı ödediği fark hastadan hastaya ve alınan ilaca göre değişmekle beraber yüzde yirmi ile yüzde yüz yirmi oranda yükselecektir.
Peki taban fiyat nasıl belirlenecek?
Artık belirlenen taban fiyat en düşük fiyatlı ilaç olacak.
Uygulamayla aynı ilaç türünde tek bir taban fiyat belirlenecek. Hasta aynı ilacın pahalısını almak istiyorsa farkı kendi cebinden karşılayacak. Sosyal Güvenlik Kurumu yetkililerine göre dört yüz milyon liralık tasarruf yapılacak.
dört yüz ya da beş yüz milyon T L kaç paraysa vatandaşın cebinden Sosyal Güvenlik Kurumu'nun kasasına kaynak aktarılmaktadır. Sağlık maalesef böyle finanse edilmektedir ülkemizde.
Uygulamayı eleştiren on sekiz ilin eczacı odası başkanları İstanbul'da bir araya geldi. Mesele sadece vatandaşın cebinden çıkacak para değil, hızla ticaretleşen ilaçta kalitede sorun olacak denildi.
Sürekli açık eksiltmeyle bir fiyat politikası belirlediğiniz süre içinde kullandığınız ilacın kalitesine güvenebilecek misiniz?
Oda başkanları ithal ilaç uygulamasında başvuruların iki merkez yerine yirmi beş bin eczaneye yapılacak olmasını ise ilaca ulaşmayı hızlandırmadığını, kolaylaştırmadığını savundular.
Efendim şu kısacık bir arada.